Evet şekerlikler, elimde görmüş olduğunuz bu kibrit kutusu ve üç tane kibritle sevgilinizin sizi ya da sizin sevgilinizi sevip sevmediğini göstereceğim. Zamanında annem bana yapardı, ben de size göstereyim. Kibrit kutusunu alıyorsunuz, tamam mı? Buraya yerleştiriyorsunuz. Diğerini de diğer tarafa yerleştirdim. Bunu evde denemeyin. Anneniz olmadan denemeyin, babanız olmadan denemeyin. Yanınızda mutlaka bir büyüğünüz olsun şekerlikler. Bunları buraya yerleştirdim. Bu sizsiniz, bu da sevdiğiniz kişi, tamam mı? Diğer kibritle de yakıp ikisini yakacağım, tamam mı? Ama lütfen önce bu videoyu şu kalbe basarak beğenirsen beni çok mutlu edersin şekerlik. Bir de fotoğrafıma basıp beni takip etmeyi unutma, olur mu? Başlıyorum. Önce kibritimle bunu yakıyorum ve önce bunu sonra bunu yakıyorum. Tamam mı? Eğer bu bu tarafa dönerse bunu seviyordur. Bu da bu tarafa dönerse bunu seviyordur. Ama ikisi farklı yerlere bakıyorsa ya da biri başka bir yere bakıyorsa o kişi onu sevmiyordur. Tamam mı? Buna inanmamak lazım ama merak ettim. Hadi da. Ebe.